Burada kaldığım için çok memnunum. Çok mutluyum. Yani sonuçta burada bana bir değer verildiğini gördüm. E, taraftarımız olsun. Yani geçen sene hiç oynamadım ama ona rağmen yine de çok destek çıktılar bana. Hocalarımız olsun, kulüp olsun, işte yöneticilerimiz, herkes. Onlara buradan teşekkür ediyorum. E, bugün de işte e, çok şükür e, karşılıklı güzel bir anlaşma yaptık. Galatasaray'ın son iki şampiyonluğunda e, ben de oradaydım. Ne kadar e, büyük bir mutluluk olduğunu çok iyi biliyorum. E, iki artı birlik bir sözleşme imzaladık. İnşallah bu iki artı birlik e, yıllarda inşallah üç sene daha üst üste şampiyonluğu Galatasaray'la görürüz. Yani dediğim gibi e, çok mutluyum. Yuvada kaldık. E, bu da beni ayrıca mutlu etti. E, ben buradan e, bütün Galatasaray'a, taraftarlarına, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sonuçta e, geçen seneki şampiyonlukta da e, oynamayanların da, kadroda bulunup bulunmayan kişilerin de e, herkesin e, emeği var. Sonuçta biz bir takımız. Bizim için kimin oynadığı önemli değil. E, bunun da en iyi göstergesini dün, geçen sene gösterdik. Çünkü ondan önceki sene e, bambaşka bir takım şampiyon oldu. Ertesi sene e, birkaç tane değişikliklerle yine şampiyon oldu. Yani bu da demektir ki takımın içindeki uyum, arkadaşlık ne kadar iyi olduğunu, yeni gelenin ne kadar çabuk adapte olduğunu gösteriyor. O yüzden e, burada e, sadece oynayan arkadaşların değil, oynamayan arkadaşların da e, çok büyük e, katkısı var, pay sahibi var, e, payı var. Ha, dediğim gibi e, geçen sene e, benim için e, oynama bazında iyi geçmese de sonuçta takımla birlikte e, idmanlara çıktım. Onlarla birlikte maçlarda bulundum, destekledim. E, bu sene inşallah geçen seneki yaşadığım e, o oynamamazlığı bu sene e, ilk sezondaki gibi e, sürdürüp bu sene daha fazla katkıda bulunmak istiyorum. Takımıma daha doğrusu. E, dediğim gibi inşallah hayırlısı olur. Hem benim için hem Galatasaray için. İnşallah e, önümüzdeki sezon tekrardan iki kere aldığımız kupayı tekrardan bir daha getiririz Galatasaray'a. Fatih Hoca'yla görüştük, konuştuk. Kendisi e, beni sevdiğini, e, benim bu e, kadroda bulunmamı istedi. Ha, ben de aynı şekilde burada olmak istediğimi. Sonuçta artık burası benim bir yuvam. Sonuçta ben buraya alıştım. Ya buradan da başka bir yerde kesinlikle oynamayı düşünmüyorum. E, dediğim gibi e, hocamız bana güveniyor. Biz de hocamıza tabii ki de güveniyoruz. Onu çok seviyoruz. Yani seneye inşallah ben elimden geleni yaptığım sürece hocam da bunu kesinlikle görecektir. Hocam da ona göre bana şans vereceğini düşünüyorum.